Önemli değil. Ben e, Adanaspor'u da tebrik ediyorum. Onlar da çok büyük şartlar, zorluklarla e, hem ligde tutunmaya çalışıyorlar. E, hem bir organize buraya basketbol sevgisini ve e, basketbol kulübünü burada yaşatarak basketbola ilgi alakayı da sürdürmeye çalışıyorlar. İnşallah ligde kalırlar. Buradaki insanların ne kadar bu anlamda da mücadele ettiğini biliyorum. Ben e, kendimizle ilgili bir serzeniş değil ama Türk basketbolu ile ilgili bir serzenişte bulunayım hazır e, bu maçla ilgili. Hep yardımcı olmaya çalışıyoruz Türkiye'de. Hatalar yapıyoruz çoğu zaman hakemlere karşı. Ve bu hatalarımızın sonucunda da çoğu zaman özür diliyoruz, ceza görüyoruz. E, hatalarımızı biliyoruz. Bunları da tasvip etmiyoruz ama e, Türkiye'de bu anlamda da e, bizler değiştirilmek için çok zorlanıyoruz. Ama işte bu maçın adil olması için, güzel yönetilmesi için, Türkiye'de sahada kaliteli bir basketbol oynanabilmesi için en önemli faktörlerden biri de hakemler. Yani bu ülkede e, bu maçlar oynanacaksa o kadar çok birbirine bağlantılı e, büyük bir görev düşüyorlar ki ama Türkiye'de değişen hiçbir şey olmuyor. Bugün biz hayatımızda hiçbir takıma kırk iki tane faul yapmadık. Yani bizim on altı maçlık istatistiğimize bakın, biz hiçbir takıma kırk iki faulle oynayamadık. Bir oyuncuya on sekiz tane faul yapmışız, birine on iki tane faul yapmışız. Ben böyle fauller çalınıyor. Yani baktığınız zaman bize de otuz altı tane faul çalınmış ama şöyle bir dengesizlik var. Bugün Türkiye'de Türk basketbolcu olmak zor bir şey. Bir de Türk basketbolcu olup genç, Türk genç oyuncu olmak çok zor. Çok zor bizim oyuncu yetişmemiz. Çünkü üç tane faulün bir tanesini bile çalmıyorlar genç oyunculara. Oyunun çeşitli dönemlerinde biz e, oyuncularımızı iş olsun diye sokmuyoruz oyuna. O sürelerden yararlansın diye sokuyoruz ama bir Amerikalıya beş faul çalınıyorsa bir Türk oyuncuya bir tane çalınıyor. Ve bütün maçın dengesini Türk genç oyuncular üzerinden veya Amerikalılara gösterilen o faullerin aynısı Türk oyuncularda saygı duyuluyor. Bugün ben aynı şekilde Adanaspor takımı da bundan müzdariptir. Ama bizde hiç on sekiz tane faul atan bir oyuncu yok. Yani bu olacak şey değil. İki, iki takımda biri kırk iki faul atmış, biri otuz sekiz tane faul atmış. yetmiş seksen tane faul atıyorsa burada bir yanlış var. Bu mantalitede yanlış var. Bunların çoğu da oyuncular kötü niyetli ve hakemi. Kendi takımım için de söylüyorum bunu. Yaptığı zaman benim takım da şey yapsın. Ama genç oyuncular hakem aldatmayı bilmiyor. Biz oyunculara hakem aldatmayı öğretmiyoruz. Biz oyunculara basketbol oynamayı öğretiyoruz. Ama onlar da bu düdükleri alamadıkları zaman onlar da bu sisteme, bu düzene inanmıyorlar.
Karşı tarafta bir Amerikalı, bizim Amerikalımız da olabilir. Karşı tarafında her istediğinde faul alabiliyorsa bir Türk oyuncuyu biz istediğimiz gibi milli takım düzeyinde yetiştirme ihtimalimiz yok. Onun için bu yanlış. Büyük yanlış. Yani yanlışlar yapıldığı zaman herkes bu yanlışlardan şapkasını ortaya koyup ders çıkarması lazım. Ama bu ülkede ders çıkarılmıyor. Ben bunu biliyorum. Yani ben oyuncularıma bunu yapamam. Ben o hakemi aldat diyemem bu oyuncuya. O zaman seyretmesi lazım hakem arkadaşlar. Herkesin. Benim kendi, ben kendime buradan bir menfaat çıkarmayı amacında değilim. Hiçbir şekilde Adanaspor'a da hiçbir şekilde yanlış bir kelime de kullanmak istemem. Çok saygı duyduğum ve sevdiğim bir kulüptür. Öyle bir organizasyon. Ama sahada olan olay doğru bir olay değil. seksen tane faulle maç olmaz. Olmaz yani. Yazık. Yazık basketbol oyna ve böyle çalındığı için de oyuncular aldatmaya yöneliyor hakemler. O zaman onlar başında iki tane doğru düz uyarıda bulunsa bu iş olacak. Kazansak kaybetsek ne olacak? Bizim için playoff önemli. Ama bunu kim değiştirecek Türkiye'de? Kim seyrediyor buraları? Kim bunlardan dolayı e, ceza görüyor? Ama en ufak şeyde bizim için rapor tutuyorlar. En ufak şeyde. Uzun dizlik mi giydin? Kısa dizlik mi giydin? Ampul mü yandı? O mu yandı? Soyma. En ufak şeyde para cezası ve uyarı cezası alıyoruz. Ama biz kimin nasıl bu sistem gelişecekse herkes bu sistemin gelişimine yardımcı olacak. Sadece bu kulüplerden, oyunculardan, antrenörlerden beklenmez. Senelerden boyu, boyunca kendini geliştirmeden burada yapılamaz hakemlik. Müessesesi yürüyemez. Yazık, böyle oynamayalım. Keşke kaybetsek, çatır çatır maç oynasak sahada. Basketbol kötü oynanıyor. Birbirimizi kandırmayalım. Bugün yönetilen kurallarla sahada oynanan basketbol, insanları çileden çıkartan basketbol. İki taraf için de. Çünkü hiçbir şeyin standardı yok. Standardını bilmediğimiz şeyi nasıl oynayacağız? Ben kimseyi şikayet etmiyorum. Yanlış da anlamayın. Ben genç oyuncu olsam bu ülkede isyan ederim. Koçlar zaten genç oyuncular. Zaten altı yabancı olmuş. Oynayamıyor. Oynadıkları maçlar ölü zamanlar. Ölü zamanlarda farka göre hakemler bırakıyorlar. Sertliği, faul çalmıyorlar. Maçı dengeliyorlar. Kolay mı ya bir hakem olarak oynayabilmek? Yani bunu da bu sistem iyi olsun, bu sistem düzelsin diye söylüyorum. Ben buradan kimseyi suçlamam ama bir şekilde biz de daha iyi iki tarafta Adanaspor'da, e, Tofaş'ta daha iyi muameleyi hak ediyor abi. Daha